Tarih sahnesinde öyle liderler gelir ki isimleri sadece savaş meydanlarında değil, fısıltılarla sokaklarda, gölgelerde, korkuyla saray odalarında dolaşır. İşte bugün size Osmanlı'nın en kudretli, en sert ve belki de en yanlış anlaşılan hükümdarlarından birini anlatacağım. O sadece bir padişah değil, yeri geldiğinde sokaklarda kılıcıyla adalet dağıtan, zalime korku, mazluma umut olan, düşmanlarının bile saygıyla eğildiği bir liderdi. Avrupa saraylarında onun adı geçince dudaklar titrer, oryantalist kalemler zehirli mürekkebi bırakırdı. Çünkü hakikat onların karanlık masallarına sığmazdı. Şimdi perdeyi aralayalım ve gerçeğin gözüyle bakalım. 27 Temmuz 1612'de İstanbul'da dünyaya geldiğinde kimse onun ileride koca bir imparatorluğu demir yumruğuyla sarsacağını bilmiyordu. Babası Sultan I. Ahmet, annesi ise Osmanlı tarihinde etkisi büyük olan Kösem Sultan'dı. Yıllar geçti. Henüz 18 yaşına geldiğinde bekleyen kurt uyandı. Artık çocuk değil, kudretli bir lider vardı karşılarında. Dönemin Venedik elçisi Papa 8. Urbanus'a yazdığı mektupta Sultan 4. Murad için şöyle diyordu. Hükümdar tahtında bir genç değil, heybetiyle sarayı dolduran bir dev gibiydi. Geniş omuzları, kaslı kolları ve sert bakışlarıyla yanındaki korumalarından bile daha korkutucuydu. Onun karşısında konuşmak cesaret isterdi. Bize Avrupa'daki gelişmeleri sordu, her cümlesi derin ve hesaplıydı. Tanrı biliyor ya, huzurunda dizlerim titredi. İşte o Murad artık Osmanlı'nın başında demir yumruğuyla adalet dağıtıyordu. Lakin kader ona kolay bir yol sunmadı. Henüz 11 yaşındayken Osmanlı tahtına oturdu. Çocuk yaşında bir padişah. Saray entrikalarının, Yeniçeri isyanlarının, Celali kargaşalarının ortasında Osmanlı gemisi fırtınalı sulara girmişti. Devlet, annesi Kösem Sultan ve sadrazamların ellerinde sallanırken Avrupa saraylarında alaycı bakışlar yükseldi. Osmanlı çöker, çocuk padişah tahtta bir kukla. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Sultan Murad o tahtta büyüyor, güçleniyor, bekliyordu. Sultan 4. Murad sadece İstanbul sokaklarının değil, savaş meydanlarının da hakimi olduğunu gösterdi. Halk arasında onun kudreti sadece fermanlarla, devlet yönetimiyle değil, bizzat fiziği ve gözü pekliğiyle anlatılırdı. Rivayet odur ki Sultan 4. Murad, tek başına iki kişinin bile zorlayacağı ağır yayları kolaylıkla çeker, okunu fırlattığında hedef ne taş ne demir tanırdı. İri cüssesiyle üzerinde oturduğu atı bile terletirdi.
Dizginleri öyle bir çekişi vardı ki atını ehlileştirmek için yanına yiğit yeniçeriler verilirdi. Kılıcını bir kez kaldırdığında demir zırhları, kalın sütunları, düşman barikatlarını tek hamlede parçaladığı anlatılırdı. Öyle ki bir seferinde 200 kiloluk demir gürzü tek eliyle havaya kaldırıp hedefe savurduğu söylenir. Gürz sanki kağıttan yapılmış gibi önündeki kalkanları ve adamları darmadağın etmişti. Düşmanın delinmez dediği en kalın zırhı ve mızrağı Murad sadece bileğinin gücüyle delmiş, savaş meydanında alay edenleri susturmuştu. Hatta anlatılır ki bir gün kendisine laf atan, alay eden bir yeniçeriyi tek kılıç darbesiyle ortadan ikiye bölmüş. O an tüm ocağın üzerine ölüm sessizliği çökmüştü. Ama asıl korkuyu yaratan neydi biliyor musunuz? Onun sesi Yeniçeri Ocağı'nın koca meydanında binlerce askerin arasında yürüdüğünde, gür sesi yankılandığında sanki top atışı yapılmış gibi yer titrerdi. Bir emir buyurduğunda aykırı ses çıkmazdı. Zira herkes bilirdi. O emir kılıçla, gürzle ve gerekirse padişahın kendisinin eliyle uygulanırdı. Saray duvarlarında, kahvehane köşelerinde, hatta düşman ordularında fısıltılar dolaşırdı. Sultan Murad'ın gölgesi üzerimize düşmeden akıllı olalım. Çünkü onun gölgesi bile sıradan bir adamın bedeninden heybetliydi. Sultan 4. Murad denince akla gelen ilk şeylerden biri o meşhur içki, tütün ve gece sokağa çıkma yasaklarıdır. Evet, doğru. Ama işin aslını bilmeden atıp tutanlara, özellikle de batılı tarih masalcılarına şunu hatırlatmak gerek. Sultan Murad bu yasakları keyfi için değil, devletin çöküşünü durdurmak için koydu. O dönem Osmanlı sokakları yangın yeri gibiydi. Tütün ve kahvehaneler sadece keyif mekanı değil, isyan ve fitne yuvalarına dönmüştü. Gece vakti İstanbul'un dar sokaklarında eli silahlı haydutlar, Yeniçeri kılığına girmiş asiler, sabıkalılar dolaşıyor, huzur kalmamıştı. Halk sarhoş, devletin temelleri çatırdıyor, sarayın içine kadar entrika ve zayıflık sızıyordu. Sultan Murat baktı ki nasihat yetmiyor, devletin düşmanı içeriden daha çok. Ne yaptı? Demir yumruğunu indirdi. Tütün içmek, içki içmek ve gece izinsiz sokağa çıkmak padişah fermanıyla yasaklandı. Ama bu yasak öyle kağıt üstünde kalmadı. Sultan bizzat sokaklara indi. Kıyafet değiştirip kahvehanelere, meyhanelere girdi.
Yasağa uymayanı yerinde cezalandırdı. Peki sonra ne oldu? Batılı oryantalist kalemler başladı iftiraya. Kendisi gizli gizli içerdi, halka yasak koydu. Güya o büyük lider sahtekar bir ikiyüzlüymüş gibi gösterdiler. Ama tarih bilen bilir. Sultan 4. Murad'ın içkiyle olan derdi ahlaki değil, devlet güvenliği meselesiydi. Ama mesele şuydu: halk meyhanelerde kafayı bulup arkasından padişaha, devlete, orduya küfreder, sonra sabaha karşı asiler sokakta terör estirirdi. Sultan buna göz mü yumacaktı? Elbette hayır. Unutmadan, batılı tarihçilerin ve sözüm ona aydın geçinen oryantalistlerin en iyi yaptığı şey, kendi liderlerinin sarhoşluklarını, ahlaksızlıklarını halktan biri olmak diye süslemek ama iş Osmanlı'ya gelince ikiyüzlülük damgası yapıştırmak olmuştur. Avrupa'da krallar, dükler, papazlar sabahlara kadar sarhoş gezip halkı ezerken Sultan Murad yasaklarıyla İstanbul'un sokaklarını güvenli hale getirdi. Hangisi ikiyüzlülük, hangisi gerçek liderlik? Tarih bilen, adaletli kalem oynatan buna cevap verir. Kalanı sadece karalama kampanyasıdır. 1638'de İran üzerine Büyük Bağdat Seferi'ne çıktı. Ordunun başında, kılıcı elinde bizzat sefere katıldı. Bağdat kuşatması kolay olmadı. Fırtınalar, susuzluk, direniş ama sultan vazgeçmedi. Sonunda Bağdat Osmanlı'ya katıldı. Bu zafer 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla Osmanlı-İran sınırını belirledi. Bugün dahi büyük oranda o sınırlar geçerlidir. Tarih 8 Şubat 1640. Osmanlı'nın en sert, en kararlı, en korkulan padişahlarından biri olan Sultan 4. Murad, henüz 27 yaşında, genç yaşında hayata gözlerini yumdu. Ve ne zaman böyle kudretli bir lider ölse, iftira tüccarları hemen devreye girer. Delilikten, sarhoşluktan, zalimlikten öldü. Oysa gerçekler başkadır. Sultan 4. Murad, İstanbul'daki Sultanahmet Camii avlusunda bulunan türbesinde medfun duruyor. O türbe, Osmanlı Hanedanı'nın önemli üyelerinin yanı sıra onun güçlü mirasını simgeliyor. Gidenlerin ardından tarih susmaz. Sultan 4. Murad'ın adı yalnızca padişah olarak değil, adalet, cesaret ve disiplinle hatırlanır. Ve bugün onun cesareti ve kararlılığı Sultanahmet'in kalbinde, o görkemli türbede yaşamaya devam ediyor.